Kore'de yapamadığın için şimdi pişman olduğun bir şey var mı diye bir soru gelmiş. Kore'ye ilk gittiğimde sosyal ortamım çok fazla aslında yoktu ama Kore'ye tekrar gidecek misin sorusuna artık bir açıklık getirmek istiyorum. İçinde böyle renkleri var. Ben gözaltım için sarı olanı kullanıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren ve bugün sizlerle birlikte sorularınızı cevaplarken bir yandan da makyaj yapacağım. Yorgun gözüktüğüme bakmayın. Birazcık geç yattım arkadaşlar ve makyajsız olduğum için de göz altlarım yorgunluğumu ele veriyor. Instagram'da çok sık sorularınızı cevaplamama rağmen YouTube'da bu ara çok e, uzaklaştığımızı fark ettim bu anlamda. O yüzden oturup sizlerle bir sohbet ettiğim video çekmek istedim. E, özellikle Kore'den döndüğümden beri e, sanırım fırsatımız çok fazla olmamıştı. Uzun zamandır da kameranın önüne oturup böyle konuşmalı video çekmediğim için kendimi o kadar tuhaf hissediyorum ki şu an anlatamam. Bu arada cildimin çok kötü bir dönemindeyim gördüğünüz üzere. Bakın buralarımda sivilceler çıktı. Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Kore'de en çok özlediğin şey ne? Seviliyorsun. Kore'de en çok özlediğim şeylerden bir tanesi sanırım Kore barbeküsü. Kore barbeküsünü gerçekten çok özlüyorum. Onun haricinde ya en çok özlediğim şey böyle arkadaşlarımla Kore barbeküsü yaptıktan sonra karaoke'ye gidip orada birlikte şarkı söylemek. Sadece hani onlarla geçirdiğim o vakit ve böyle birlikte oyunlar oynadığımız, işte birlikte sohbet ettiğimiz, güldüğümüz, şakalaştığımız o anları çok özlüyorum arkadaşlarımla. Bilmiyorum. Genel olarak sanırım arkadaşlarımı ve orada geçirdiğim vakti çok özlüyorum. Sanırım Kore'deyken de en şanslı olduğum şeylerden bir tanesi arkadaşlarımdı. Çok güzel insanlar tanıdım. Gerçekten çok güzel vakit geçirdim ve bir yerde şöyle bir şey görmüştüm. Veda etmesi çok zor bir şeye sahipseniz bu çok hani kıymetli tarzı bir söz vardı. Veda etmesi çok zor ve kıymetli insanlar tanıdım ve bu benim bence en büyük şansımdı diye düşünüyorum. Bunun haricinde özlediğim şey saat fark etmeksizin kendimi güvende hissetmeyi özledim. Böyle şıpıdık terliklerimi giyip gecenin bir vakti bakkala gitmek. Öyle şeyleri çok özledim. Bir de yaşadığım yerde bir tane nehir gibi bir şey vardı benim. Gece oraya mesela yürüyüş yapmaya gidiyordum ve orası genelde benim yaşadığım yer bu arada arkadaşlar dünyanın en en sıkıcı mahallesiydi. Sadece yaşlılar yaşıyordu. Başka hiçbir genç nüfus yok. Çok sıkıcı bir mahalle olmasına rağmen çok huzurlu bir mahalleydi bence. Orada böyle işte gece dondurma alıp e, mahallede böyle yürüyüş yapmak, o nehrin kenarında müzik dinlemek. Bunları özlüyorum sanırım. Kore'de yapamadığın için şimdi pişman olduğun bir şey var mı diye bir soru gelmiş. Personal color analizi arkadaşlar. Evet. Bu kişisel renk bu Kişisel... <laughs> Konuşamıyorum. Kişisel renk paleti analizi yapan yerler oluyor ya Kore'de. Ondan yaptırmak çok istiyordum. Gerçekten çok istiyordum. Ama arkadaşlar o kadar pahalı ki yani ucuz yerlerde çok bilmiyorum. Emin olamadım ne kadar doğru sonuçlar alırım diye. O yüzden de bir türlü gidemedim ve o parayı ayıramadım ona. O bütçeyi diyeyim daha doğrusu. Olmadı ve ben e, renk paletimi öğrenemedim. Ne olduğumu bilmiyorum şu an. Aslında biliyor musunuz, Kore'ye gitmeden önce böyle bir e, şeyim yoktu. Bilgim yoktu. Kişisel renk analizi, kişisel renk paleti tarzı. Şu rujun mesela bu ruj, bu rujun bir sürü versiyonu oluyor. İşte sıcak alt tonlar için, soğuk alt tonlar için, şu için, bu için, kış paleti, yaz paleti falan. Şey oluyorsun böyle, ben neyim hani bana hangisi olacak, bana hangisi uyacak? Sanki paletinin dışında bir şey alırsan böyle sana yakışmayacak falan. Böyle bir garip bir e, psikolojiye sokmuştu beni ve gerçekten o analizi yaptırtmak istiyordum. Mesela bir ara şey, yapay zekayla kendi kişisel paletinizi bulabiliyorsunuz tarzı bir şey çıkmıştı. Onu denediğimde kış mevsimi çıktım. Soğuk alt tonlu kış çıktım. Siz de merak ediyorsanız e, yapay zekayla bulabiliyorsunuz arkadaşlar sanırım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama. Bir de arkadaşlar cilt bakımına gitmeyi çok istiyorum. Kore'de en çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi cilt bakımıydı. Ama onu da yaptıramadım. Çünkü paramı saçma sapan şeylere harcayıp duruyordum. Ve asıl yaptırmak istediğim şeylere param kalmadı. Ama bir dahaki gidişime hem renk analizi hem de cilt bakımı mutlaka yaptıracağım. Ve yaptırdığımda da mutlaka videoda çekeceğim. Tabii ki de her anımda olduğu gibi sizi de yanımda götürmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar gözaltım için bu e, paleti kullanıyorum. İçinde böyle renkleri var. Ben gözaltım için sarı olanı kullanıyorum. E, kırmızılıklarımı bu yeşille kapatıyorum. Yeşille kapattıktan sonra da bu üstteki e, açık renk ten renkleriyle de bir kez daha kapatıyorum. Bu moru ne için kullanmam gerektiğini bilmediğim için kullanmıyorum. Ama sarıyla gözaltımı kapatmak o kadar işe yaradı ki bunu da makyaj eğitimi almaya gitmiştim Kore'de. Oradaki abladan öğrenmiştim. O demişti ben normalde göz altlarımı turuncu bazlı bir kapatıcıyla kapatıyordum. Ama demişti ki senin göz altların sarıyla kapanacak türden morluğa sahip. Bilmiyorum. <laughs> Soruları yanda tablete koydum. Oradan bakıyorum şu an. Bir sonraki sorumuz K-drama izliyor musun? Bu soruyu aldığıma o kadar çok sevindim ki çünkü bu ara izlediğim bir e, dizi var ki Kore dizisi. Ki uzun zamandır Kore dizisi de izlemiyordum bu ara. Romantik dizilerin çok fazla kendini tekrarladığını ve böyle yaratıcılığını yitirdiğini hissediyordum. Ya da bana çok fazla cheesy gelmeye başlamıştı bir noktadan sonra. Çok cheesy geliyordu ve artık hoşuma gitmiyordu diziler. Ama bir dizi var ki, bir dizi var ki bağımlısı oldum. Aslında bir de değil, iki tane. Ee, ama bu ara bir tanesini izliyorum. Hatta bu videoyu çekmeden önce onu izliyordum.
Pöltonbyeol diye bir dizi, Shooting Star. Benim çok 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 sevdiğim bir kadın oyuncu oynuyor. O kadına hastayım. Kadını kesin tanıyorsunuzdur zaten. Onun çektiği bir dizi kötü olamaz. Böyle bir şey var. O kadının kabul ettiği senaryoların hepsi bence çok iyi oluyor. Yani ne çektiyse çok keyifle izledim. Bırakamıyorum. Bir ara ara verdim. Çünkü Chanyeol gelmişti Türkiye'ye. Onunla başka bir dizi izliyorduk. O da Extraordinary Woo Young-woo. Onu Chanyeol'la izlediğimiz için ama kendi başıma devam ettirmiyorum. Şu an onu bekliyorum. Birlikte izliyoruz. Kendi başıma Shooting Star'ı izliyorum. Shooting Star'ın konusu ne diye soracak olursanız ki bence çoğunuz izlemişsinizdir. İşte bir tane e, ünlü bir çocuk var, aktör. Bu çocuğun şirketinde P R ekibinde çalışan da bir kız var. Bu kızla bu çocuğun arasında geçen fini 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 bu aşk durumları falan fistan. Şöyle bir şey var. Bir şey klişe ve cheesy diye kötü olacak diye bir şey yok. Bazen insanın bünyesinin klişe ve cheesy şeylere de ihtiyacı var diye düşünüyorum. Her zaman böyle inanılmaz yapımlar izlemek zorunda değiliz. O yüzden izlediğiniz şeylerden utanmayın ve bu klişe şeyler de bazen bizi mutlu edebilir. Bu aslında kendime yaptığım bir e, teselli konuşmasıdır. Teşekkürler. İsveççe öğrenmek çok isterdim. Çok alakasız ama bir ara en büyük isteklerimden bir tanesi İsveç'e gitmekti. E, oralar çok ilgimi çekiyor, bu kuzey ülkeleri nedense, e, Asya haricinde. Bu benim kendi saçım değil. Gerçek saç rengim kahverengi. Hatta fotoğrafını bulursam buraları bir yere koyarım. Saçım bir ara kırmızıydı. Sonra o kırmızıdan kurtulmak için saçımı açtırmak istemedim. Açtırıp tekrar kahverengi yapmak istemedim. Direkt dedim ki ben bunu siyaha boyatayım. Siyah zaten akar. Benim zeka. Neyse. Yani bilmiyorum, siyah saçı kendimde çok beğendim. Sonra düzenli olarak da saçımı siyaha boyatmaya devam ettim. Ama bir gün tabii ki de büyük ihtimalle doğal saç rengime de dönerim diye düşünüyorum. Ama şimdilik siyahı seviyorum ve sanırım bir süre böyle kalacak. Uzak mesafe ilişkisi zor. Ama bir noktada da ilişkiyi kuvvetlendiren ve güçlendiren bir şey olduğunu da düşündüğüm için yani buna geçici bir süreç olarak bakmaya çalışıyoruz daha çok. Ne zaman biteceğini bilmediğiniz sürece bence çok çok daha zor oluyor ve her gün yanında olmasına alıştığın bir insan, her gün rutinlerinin içinde olan bir insan, birlikte yemek yediğin, işte birlikte vakit geçirdiğin birisi birdenbire yok oluyor ve onu görebildiğin tek yer e, telefon ekranı. Çok zor. Özellikle saat farkı olduğunda çok çok daha zor oluyor bu arada. Çünkü mesela işte sen uyuyorsun, o uyanıyor, o uyuyor, sen uyanıyorsun. İşte senin günün bitiyor, onun günü daha yeni başlıyor gibi gibi. İşte birlikte film izlemek istiyorsunuz ama atıyorum onun işte artık uyuy- artık uyuyacağı vakit gelmiş. Ama işte senin tek müsait olduğun saat o. Ya da o bir şeyler yapmak istiyor ama sen müsait değilsin. Şöyle birbirinizin rutinlerinin içinde o saat farkıyla beraber Birbirinize zaman ayırmak çok büyük fedakarlıklar ve özveri isteyen bir şey. O gün vaktimiz olmasa da beş dakika bile olsa her zaman telefonda konuşmaya çalışıyoruz. Bu sürede birbirinize daha sıkı tutunmaya çalışın ve unutma ki yanında olan birini sevmek bence bir noktada kolay ama uzaktaki birini sevmek daha mücadele isteyen bir şey ve buna cesaret edebilmek de herkesin yapabildiği bir şey de değil. O yüzden birbirinize sımsıkı tutunun ve bu süreci geçici bir süreç olarak görmeye çalışın derim. Bu arada arkadaşlar ışık sürekli değişiyor, farkındayım. İşte bir sıcak ışık oluyor. Bir şu an mesela birazcık ışık gitti, gölge vurdu falan. Çünkü e, henüz bir ışık alamadım kendime. Doğal ışıkta çekmeye çalışıyorum. Pencerenin önünde çekmeye çalışıyorum. Ama güneş gidiyor, güneş geliyor falan, böyle bir ışık sürekli değişiyor. E, lütfen buna aldırış etmeyin. En yakın zamanda kendime bir ışık alacağım ve umarım artık e, daha güzel bir ışıkta çekeceğim videolarımı. Yani tamamen güneşin suçu, benim suçum değil. Ben spor yapmaktan nefret eden bir insanım. Yapmayı sevdiğim tek şey, tek spor yüzme. Onun haricinde hiçbir sporu, hiçbir kuvvet bana yaptıramaz. Hiç sevmiyorum. Bir ara pilates yapıyordum. Pilatesi seviyordum ama bıraktım daha sonrasında. Belki devam ederim ona ama onun haricinde gerçekten hiç sevmiyorum spor yapmayı. Fitness'tır, başka herhangi bir spor dalıdır. Hiç hoşuma gitmiyor. Voleybol izlemeyi severim. E, oynayamam. <laughs> Bölümüm çizgi film animasyon olduğu için tabii ki de çizim yapmayı çok seviyorum ve e, çizim yapmak hayatımın her zaman bir parçası olmuştu diyebilirim. Onun haricinde gitar çalmayı ve şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bu iyi yaptığım anlamına gelmiyor bu arada arkadaşlar. Bir şeyi sevmeniz için o şeyi iyi yapmanıza gerek yok. Seviyorum. Yani çalabildiğim zaten beş altı akor var gitarda. Öyle profesyonel bir gitar çalıcısı değilim. Sadece hobi olarak sevdiğim şarkıları arada çalıp söylemek için kendi kendime. Çok yanıldım. yüzde ellisi doğru ama geri kalanı yanlış. I olduğumu düşünen çok fazla kişi oluyor. Ay bu arada eyeliner çekeceğim ama bir saniye. Eyeliner çekip geliyorum. Konuşurken bunu yapmak çok zor oluyor. Eyeliner olarak da bunu kullanıyorum bu arada. M B T I'im E N F P. Extrovert olduğumu çok belli etmiyorum sanırım. Daha böyle I gibi gözüküyorum dışarıdan ama aslında biraz daha dışa dönük bir yapım var ve J asla olabilecek bir insan değilim. Çok plansız ve çok spontane bir hayatım var aslında. Ben karaoke kültürünün kesinlikle gelmesi gerektiğini düşünüyorum ve bence e, Türkçe pop şarkılarla ekstra eğlenceli olurdu.
O yüzden böyle keşke Türkiye'de de Kore'de olduğu gibi küçük karaoke odaları olsa ve oralarda böyle mesela biz şey söylesek. Mesela atıyorum işte orada girsek, e, Serdar Ortaç söylesek hep birlikte falan. Çok eğlenceli olmaz mıydı? Bence çok eğlenceli olurdu. Ama işte sanırım telif hakkı olaylarından falan bu karaoke şeyini getiremiyorlarmış. Mesela orada işte şey var, görmüşsünüzdür illaki. Böyle karaoke odaları var, coin karaoke'ler. Ee, oraya giriyorsunuz, atıyorum işte beş dolar veriyorsunuz ve size yarım saat, bir saat e, şarkı söyleme süresi tanıyorlar. Siz böyle küçük odalarda ya tek başınıza ya iki kişi, üç kişi böyle girip şarkı söylüyorsunuz. Bunun bir de büyük oda versiyonları var. Onları da saatlik kiralıyorsunuz. Tek başınıza gittiğinizde de çok keyifli oluyor bu arada. Bence bu karaoke business'ını yapmak lazım Türkiye'de. Ben tutacağını düşünüyorum. Bir şekilde telif olaylarını halledersek arkadaşlar. Bunu benimle yapmak isteyen, bu işe benimle girmek isteyen biri varsa yorumlara yazsın. Birlikte karaoke işine girelim ya. Ne olur ya. Köşeyi döneriz bak, çok ciddiyim bu konuda. Kore'ye ilk gittiğimde sosyal ortamım çok fazla aslında yoktu. Ama önceden tanıdığım arkadaşlarım olduğu için aslında bir tık da şanslıydım. Onların sosyal ortamıyla tanıştım. E, bu sayede de çevrem yavaş yavaş genişledi diyebilirim. Okulda edindiğim arkadaşlarımı da e, derslerde tanıdım. Yani aslında kulüplerde, derslerde e, o şekilde oldu. Ve tam böyle artık hani arkadaş çevremi oturtmuşum, böyle güzel arkadaşlıklarım olmuş, güvendiğim insanlar tanımışım. Tam o zaman dönmem gerekti. Bu gerçekten benim için çok zordu. Yani gidip de yalnız kalırım gibi endişeleriniz asla olmasın. Zaten doğal bir şekilde insanlarla tanışıyorsunuz. E, biriyle tanıştığınız zaman onun yanındaki kişiyle tanışıyorsunuz. Onun yanındaki kişi sayesinde başka birini tanıyorsunuz. Bu hep böyle zincirleme giden bir şey. O yüzden hani e, yalnız kalırım gibi endişeleriniz olmasın. Bence yurt dışında yaşamanın iyi ve kötü yanları çok fazla. Burada böyle bunun için ayrı bir video bile çekilebilir. Ama ilk aklıma gelecek şeyi söyleyecek olursam. Çok farklı insanları tanımak ve çok farklı kültürlere birinci elden şahit olmak. Bu sayede aslında çok ufkunuz çok fazla genişliyor ve başka bir ülkede kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı deneyimliyorsunuz. Sizi yetişkin hayatına hazırlayan ve hem sosyal anlamda hem de e, mental anlamda çok fazla e, güçlendiren ve geliştiren bir şey. Kötü tarafı tabii ki de ailenizden ve arkadaşlarınızdan çok uzakta kalmak zorunda olmak. Bir kere bir şey paylaşmıştım. Yurt dışında olmanın getirdiği suçluluk duygusuyla alakalı. O zaman bana insanlar şey yorum atmıştı. İşte yurt dışında yaşaman nasıl bir suçluluk duygusu olabilir, sen iyi misin falan filan, bık bık işte böyle bayağı bir linçlenmiştim bu paylaşım yüzünden.
Ama şöyle bir şey var ki mesela siz yurt dışında olduğunuz zaman ailenizin ve arkadaşlarınızın en özel ve en önemli günlerini hep kaçırıyorsunuz ve hep uzaktan onlara eşlik etmek zorundasınız. E, acaba burada olmam, bir şeyleri kaçırıyorum, hani ailemle geçireceğim vaktimi kaçırıyorum acaba diye. Ya da herhangi bir sağlık probleminde onların yanında olamıyorsunuz. Bu çok zor bir şey ve bunun yanında getirdiği de bir suçluluk duygusu var. Bunu anlatmaya çalışıyordum aslında o paylaşımımda ama o paylaşımım çok yanlış anlaşılmıştı. Ama dediğim gibi çok da güzel yanları var. Sizi bireysel olarak çok ileriye taşıyan ve geliştiren bir süreç. O yüzden de eğer imkan varsa bir noktada deneyimlenmesi gereken bir şey olduğunu da düşünüyorum. Video gelir mi? Hayır. Eğer bu dedikoduyu kaçırdıysanız arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz demektir. Orada her şeyi anlattım. Kore'de hiç Türk yemekleri var mı, satılıyor mu diye bir soru var. Tabii ki de bir sürü Türk lokantası, yabancı marketlerde satılan Türk ürünleri vesaire var. Hatta bu ara sanırım bir tane Türk çikolatası çok ünlü olmuş Kore'de, baklavalı. Benim de çok sevdiğim bir çikolata bu arada. Genel olarak Türk yemekleri Kore'de popüler arkadaşlar. Hani özellikle Itaewon'a falan gittiğinizde çok fazla Türk restoranını görebilirsiniz. İyiler mi diye soracak olursanız bence iyileri de var, kötüleri de var. Genelde bir tık farklı oluyor. Türkiye'dekinden daha farklı oluyor. Ama bir tane tantunici vardı. O tantuniciyi unutamıyorum. Çok iyiydi. Hatta arada canım çekiyor. Diyorum ki olsa da yesek. Türkiye'de daha o kadar iyi tantuni yemedim yani. Çok güzeldi. Ve Koreliler de genel olarak seviyorlar Türk yemeklerini. Beğeniyorlar. Kebap vesaire. Dudak kombom Emily'nin bu e, dudak kalemi ve Kore'den aldığım bu tint. Bu şekilde ikisini kullanıyorum. İkisinin rengi arkadaşlar o kadar benziyor ki yani birebir aynılar neredeyse. O yüzden çok mutluyum. Bu ikisini birleştirdiğimdeki görüntüyü gerçekten çok seviyorum ve bence saç rengimle de çok uyumlu oluyor. Yüzüme bir canlılık geldi, görüyor musunuz? Oy. Makyajım bitti ama sorularımız bitmedi. O yüzden son birkaç soruyu daha cevaplayıp sonra kapatacağım. Aslında ben de o kadar disiplinli bir insan değilim arkadaşlar. Belki hani dışarıdan o tarz bir vibe vermiyor olabilirim ama e, genelde başarısız hissettiğimde ya da motivasyonum düştüğünde o şeyi neden yapmak istediğime odaklanıyorum. Yani başlama sebebimi hatırlamaya çalışıyorum. En başında bana motive olan şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Bu yolda başarısız bile olsanız aslında o sebebin sizi tekrar ayağa kaldırdığını fark edeceksiniz. Ben de çoğu kez bu şekilde oldu. Başarısızlık utanılması gereken bir şey değil. Başarısızlık sizi aksine ileriye taşıyan bir şeydir.
Başarısız olmadan başarılı olmanın ne demek olduğunu anlamak bence zor. Şey derler ya, kelebek olmak için önce küçük bir tırtıl olman gerekir ve gelişe gelişe kelebek olursun. Tamamen bu şekilde bir süreç ve bu süreçte düşüp kalkacağız, hatalar yapacağız. Bazen bu hatalardan ders çıkaramayacağız ve tekrardan hata yapacağız ve tekrardan başarısız olacağız. Bir gün birisi bana şey demişti: tek atışta başarılı olan kimseyi görmedim. Ve bu benim aklımdan hiç çıkmadı, biliyor musunuz? Yani bunu kendime hatırlatmaya çalışıyorum devamlı olarak. Sorun değil gerçekten. Başarısız olmak, düşmek hiç sorun değil. O hayal ettiğiniz şeye sımsıkı tutunup düşseniz de kalksanız da ne olursa olsun devam etmek ve bunun için çabalamak. Siz de bu süreç içerisinde yapmanız gerekenleri yapmaya devam edersiniz ve bir şekilde su akar yolunu bulur. En fazla gelen sorulardan birisi olan Kore'ye tekrar gidecek misin sorusuna artık bir açıklık getirmek istiyorum. Şu an üniversitede son senemdeyim. Artık mezun olacağım umarım. Ee, mezun olduktan sonra yüksek lisans başvurusu yapacağım Kore için. O şekilde tekrar gitmeyi düşünüyorum ve istiyorum tabii ki de. Fakat bu süre içinde Ocak ayında Kore'ye bir ziyaretim olacak. Onda da büyük ihtimalle bir ay kadar kalmayı düşünüyorum. Ara tatilde giderim büyük ihtimalle. Aslında bunu sizinle konuşmak istiyordum. Instagram'da da birazcık bahsettim bu konudan ama burada da bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda Kore dışı birkaç video yükledikten sonra şöyle tepkilerle karşılaştım. Kore videolarına geri dön, Kore vloglarına geri dön, İşte artık eğlenceli değil videoların gibi gibi. Ben bu kanala evet Kore'deyken başladığım için Kore'de vlog çekiyordum. Kore'deki hayatımı sizinle paylaşıyordum. Ama arkadaşlar şu an Kore'de değilim ve bir sürede Türkiye'deyim. Tabii Kore'ye gidip geleceğim Ocak ayında dediğim gibi. O süreçte de yeni videolar gelecek. Kore vloglarına geri dön diyorsunuz ama ben Kore'de değilken Kore vloglarına nasıl geri dönebilirim? Ve böyle şeyler görmek de beni üzüyor. Çünkü bir noktada aslında video çekme hevesimi de kırıyor diyebilirim. Sizinle İtalya gezimi paylaşmak çok istemiştim. Çünkü benim için çok güzel geçmişti ve çok eğlenceliydi, çok keyifliydi. Fakat bu tarz geri dönüşler alınca da birazcık üzüldüm, dürüst olmak gerekirse. Şimdi mesela Chanyeon Türkiye'ye geldiğinde birlikte çektiğimiz Türkiye vloglarını paylaşmaya başlayacağım. Birazcık geriden geldiğinin farkındayım vlogların. Yani hani çektikten çok sonra editleyip paylaşabiliyorum. Kore'den Türkiye'ye dönmeden önce çok fazla video stoklayıp geldim buraya ve onları paylaştıkça o süreçte burada çektiğim videolar birikti. Böyle sürekli bir stok video durumu oldu ve stok videoları yükledikçe de, editleyip yükledikçe de zaman ilerliyor ve aslında yazın çektiğimiz videoları bir noktada Kasım ayında falan yüklemem gerekecek. Bu da Bir kafa karışıklığına yol açar mı diye düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizce nasıl ilerlemeliyim? Yani mesela vlogları ard arda mı atayım? İşte her hafta yeni vlog tarzı. Yoksa bir hafta işte Chanyeon'la Türkiye'de çektiğimiz vlogdan atıp diğer hafta böyle oturup sohbet ettiğimiz bir video mu atayım? Yoksa bir an önce vlogların hepsini işte ard arda haftalarca yükleyip vlogları artık bitirip daha sonrasında normal eş zamanlı içeriklere mi geri dönüş yapalım? Çok mu geç yüklemiş olurum, çok mu geç kalmış olurum diye düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana düşüncelerinizi söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapmayı planlıyorum şu an. Benim için çünkü hiç fark etmiyor ne zaman yüklediğim. İçerik anlamında da tavsiyeleriniz varsa yorumlara mutlaka yazın. Oradan bakıp ben de yeni videoları ona göre planlarım. Uzun zamandan sonra sizinle böyle sohbet ettiğim bir video çekmek benim için gerçekten çok çok keyifliydi. Bence bunu daha sık yapmalıyız diye düşünüyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram'dan beni takip etmiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar artık katıl butonumuz var. Bu ne demek? Yani artık kanal üyeliklerimiz açıldı demek. Abone ol tuşunun yanında bir de küçük bir katıl tuşu göreceksiniz. Oradan kontrol edebilirsiniz. Eğer kanalıma destek olmak ve üyeliklerden faydalanmak isterseniz katıl tuşuna basarak kanalıma üye olabilirsiniz. Daha yeni bu özellikle tanıştığım için ben de biraz geliştirme aşamasındayım. Çizgi film animasyon okuduğum için böyle şeylere ekstra zaten ilgim var. Stickerların hepsini kendim çizmeyi planlıyorum. Canlı yayınlarda kullanabileceğiniz ya da yorumlarda kullanabileceğiniz özel stickerlar olacak. Onun haricinde de üyelere özel başka ayrıcalıklar da mevcut. Hepsini oradan okuyup kontrol edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.